Beni duyabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun?
Koridoru boşaltın.
Ameliyathaneyi hazırlayalım çabuk.
Bu sevda başka sevda.
Penset lütfen.
Yaşatmak için gecesini gündüzüne katanların sevdası. El ele vererek yaşama umut olanların sevdası. Yarına, yeni güne başlarken beyazlar içinde hazırlanan kahramanların sevdası. Tüm beyaz önlüklü kahramanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Anatolia Hospital.